Maskeli Kız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okula başlayanlar için bir eğlence varmış.
Hı.
Oraya gideceğiz. Hadi gidelim.
Ama orada neler varmış? Biraz biraz ipucu versene bize.
Tamam. Köyde baş.
Yani atlı polisler, köpekli polisler gelecekmiş.
Polisler.
Hatta
Komik bir şey olacak.
evet, komik gösteriler de olacakmış.
Var ya, hani göz fok gösterisi vardı ya.
Aynen onun gibi. Şimdi okula başlayan çocuklar için, Meryem de okula başla, başlayacağı için.
Çünkü altı yaşındayım.
Evet, o da başlayacağı için.
Aldım. <laughs> Şeker var. İki tane şeker var.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Hadi koş.
Gidelim mi?
Gidelim hadi.
Ne varmış burada?
Baksana. İtfaiye gösterisi gibi. Balon atıyorlar, gördün mü?
Hadi bakalım. Arkadaşlar buraya ben üç yaşındayken gelmişim. Gelmişim. Kardeşim, o zaman kardeşim doğmamış.
Evet.
Ama ben burayı hatırlamıyorum.
Nasıl?
Hatırlamıyorum işte. Sanki böyle, e, ha, sanki ilk defa gelmiş gibi hissediyorum ben. Hiç gelmemişim gibi. Şey, hapımdan alayım. Şaka şaka, bu hap değil, bu şeker. Çilekli. <laughs>
Baksana, gösteriler başlamış.
Anne! Başlamış mı gösteri?
Başlamış. Yani şöyle itfaiye gelmiş. İtfaiye de işte çocuklara böyle şuralara nasıl çıkıldığını falan gösteriyor.
Hı hı.
Anladın mı?
Park da varmış. Sadece zıplamalar var.
Evet. Aynen.
Ben tabii ben sana ben bunu böyle zıplama yeri sandım.
Neyi?
Şuraya.
Böyle yakından gösterelim.
Arkadaşlar son bir tane kaldı şekerden.
Ihr seid ja doch alle da.
Ben de yaptım.
Ich warte, ich rufe nochmal. Alle machen mit, auch die letzte Reihe. Wieso, wes, wie das? Ihr macht das super. Wer, wie, was. Okay, Stimmung ist super. Stimmung ist super. So. Hm. Da ist der Ernie, wir rufen uns. Ist er schon da? Da kommt er. Und die beiden bekommen einen großen Applaus. Wink mal. Wink mal alle zurück zum Bert. Und einmal zum Ernie. Oh, guck mal, ganz viele Kinder sind da. Ich bin begeistert. Okay, nochmal den Finger nach vorne nehmen. Und der, die, das. Wer, wie, was. Wer nicht fragt, bleibt dumm.
So, und wir singen alle mit. Der, die, das. Wer, wie, was. Wer nicht fragt, bleibt dumm. Der, die, das. Wer, wie, was. Wer nicht fragt, bleibt dumm. Tausend tolle Sachen, die gibt es überall zu sehen. Manchmal muss man fragen, um sie zu verstehen. Und jetzt nochmal. Der, die, das. So, einen großen Applaus für uns alle. Uh.
Meryem, itfaiyenin içine de girelim mi? Bakmak ister misin? Burada itfaiyelere de giriliyormuş. Olayla bunu yapmak ister misin?
Nereye?
Bak şurada şu aralardan geçmeyi öğretecek sana.
Ha evet.
Yapalım. Gel biz de katılalım.
Başla. Geç kızım sıraya.
Burada trafiği gösteriyor. Şimdi ne yapacaksın?
Engellerden gel.
Engellerden geçeceksin değil mi? Sana burada trafiği öğretmeye yardım edecek bu kız. Bak sana abi bir şey. Aa, Dankeschön. Şimdi Meryem buradan bir tane burayı çeviriyorsun. Sonra bakalım sana ne hediyesi gelecek. Şapkan da çok güzel. Meryem, şapkalı otobüsü gördün mü?
Benim de var.
Ne hissediyorsun Meryem? Bindik.
Niye öyle?
Evet, otobüse bindik. Şapkamız da otobüsle aynı oldu.
Anne.
Şimdi bunu boyuyorsun. Rozet olacak değil mi?
Das ist umgekippt, ne? Ja.
Ja.
Sonra üstünden ıslak boyayla geçeceğim.
Tamam.
Und machen uns bekannt. Hallo, ich heiße Matthias, ich winke mit der Hand. Hallo, hallo.
Tamam.
Hat Darf ich das schon ausschneiden? Oh je, oh je, die Schlendrian kann Bohnen nicht vertragen, die gehen ihm mächtig auf den Geist und liegen schwer im Magen. Und wir singen wieder zusammen, oder? Oh je, oh je, Piraten wo er
Aa. Dankeschön. Bakayım nasıl oldu? Çok yakıştı.
Ein, ein
Meryem veriyor. Ve bitti.
Danke.
Dankeschön. Dankeschön. Bakayım Meryem. Ay bu da çok güzel oldu. Evet, burada da bisiklet sürü, sürüyor. Onu gösteriyorlar. Onun görüntüsü. <laughs> Anlat bize, ne gördün?
Çok güzeldi. Önce bisiklet sürdüm. Sonra da araba sürdüm.
Oo, buralar bayağı bir eğlence alanı olmuş.
Danke sehr. Dreimal darfst du drehen.
Sağ olun.
Bitte sehr.
Dankeschön. Ja.
Einmal die drei.
Drei, ja. Bir kere daha.
Und noch einmal kräftig. Super.
Nochmal die drei.
Und nochmal die drei. Kannst du zwei Sachen aussuchen.
Aa, iki tane bir şey seçebiliyorsun. Balonunu al. Şimdi buradan iki tane bir şey seçebiliyorsun. Ne varmış? Bir tane suluk al. Bir tane de... Neler kazandın? Göster bakayım.
Bunları kazandım.
Suluk. Sen bir de ne yaptın? Balon mu aldın? Göster balonunu, uçan balonunu. Hadi gidelim.
Bırakayım mı? Bırakayım mı?
Sakın.
Çok para verdin. Kaç para verdin?
Para vermedim. Hediye ettiler bize. Bize gelmiş sıra. Şimdi zıplayacaksın. Koş.
Karnım, anne, anne aşağı, aşağı inerken karnım gıdıklanıyor.
Öyle mi?
Süper.
Ne yapıyorsun? Nasıl hareketler?
Sanki uçuyorum böyle cik cik cik.
Hadi gel.
Hangisini sevelim? Hareket et.
Gel bir kere daha hareket ettiriyor zaten. Baksana ağzına. Ay yumuşacık Meryem.
Anne şunu sevelim. Oo, çok güzel.
Nasıl? Yumuşacık değil mi? Bu da bayağı büyük.
Çok güzel.
Hmm. Şey de tak kafana. <laughs> Baksana polis motoru böyleymiş. Tamam hadi gel inelim. Gel.
Ne? So eine Fahne, die sieht man ja auch beim sechsundneunzig-Spiel zum Beispiel, heute auch. Und dann würden wir einmal um das Pferd herumgehen. Vom Skipper. Genau. Und dann kann man die Fahne auch einmal übergeben. Die Pferde sollen das ja auch kennenlernen, dass so eine Fahne ein Pferd auch berühren darf. Und der Skipper, der macht das auch wirklich sehr gerne. Er spielt sehr gerne Fußball. Und da kann man den Skipper zum Beispiel auch abwerfen. Ne? Prima. Der Idefix ist ein alter Hase, den stört das reichlich wenig. Der kennt das, der macht das sehr. Der Idefix, der wiegt gut und gerne sechshundert Kilo. Und dann kann ich mich da auch in den Weg stellen und da habe ich keine Chance. Der ist so stark.
Evet arkadaşlar, şimdi size ne aldıklarımı göstereceğim.
Ay neler kazandık böyle ya. Önce bu şapkayı aldık.
Önce ne? Önce şapka aldım.
Şapkayı girişte hediye ettiler değil mi?
Şapka. Evet. Ş- bir tane şapka. Ve ondan sonra bisiklete gittik değil mi?
Evet, bisikletten de böyle bize bir boyama defteri hediye ettiler.
Kitabı. Kitap, kitap.
Kitap. Sonra sulukla,
El falısı. Sonra, sonra ekmek
sulukla ekmek kutusu okulda bayağı işine yarar. <laughs> Bir de bunları biz kendi ellerimizle yaptık zaten, izlediniz arkadaşlar.
suluk da yarar.
Bunlar böyle rozetler.
Aa, kardeşim gidiyor.
Böyleydi bugünümüz değil mi? Değil mi? Günümüz bitti. O zaman ne diyoruz arkadaşlara?
Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.